Konser süperdi ya.
Vallahi çok iyiydi ya. İyi yaptık gitmekle.
İyi yaptık, iyi, iyi. Bu elektrikler yanıyor muydu daha önce hep böyle hep?
Hırsa karşı.
Fatura gelmiyor yani sana. Şaka yaptım, şaka.
Efendim hoş geldiniz evime.
Hoş bulduk.
Siz içeri geçin rahat rahat. Ben de bir gidip gelirim.
Olur, olur. Buraya mı geçiyorum?
Ha geç.
İyi, tamam. Ya keşke konser sonrası bir bara falan gitseydik de bir şeyler içseydik ya. Boğazım kurudu.
Dolapta bir şeyler vardır bak istersen.
Ya içmek manasında değil. Neyse tamam bakayım. Elektrikler gitti Serap. Romantik bir ortam oldu.
Ya ne demezsin.
Ya şaka yapıyoruz ya. Ses tonunu değiştirmene gerek yok.
Aldın mı bir şeyler?
Serap. Serap. Serap.
Efendim canım.
Ya bu psikopatlar kim be dışarıdaki? Bana bakıyor bunlar. Bak gel gel. Tanıyor musun bunları? Kim bunlar ya?
Sen de mi?
Ya ben kusarken bile öğrenmiyorum ya.
Ya bu niye bu kadar kaçmış? Şöyle insan gibi bir yerde dursa.
Olması gerekiyor.
Şöyle hareketlerde.
Tamam mı?
Tamam.
Ya keşke konser sonrası bir yerlere gitseydik ya. Bara falan içerdik. Alo.
Bir şeyler istersen al mutfaktan.
Nereden?
Mutfaktan.
Ya keşke konser sonrası bir yerlere gitseydik ya, bara falan. İçerdik, kafaları kırardık. Konser sonrası diyorum, bara gitseydik bara.
Kayda alalım istersen lütfen.
Direkt alayım mı? Bu gayet iyi böyle.
Al ben.
Geldi.